Değerli dostlarım, Doğa İnsan Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün menengiç, bir diğer adıyla bıttım veya çitlenbik ağacına Antep fıstığı göz aşısı yapacağız. Şöyle gördüğünüz üzere gözü kestik. Şimdi buradan gözün 1 santim alt ve üst kısmını şöyle hafif çiziyoruz. Bu şekilde. Evet, gözümüzü çizdik. Şöyle yan taraflarından yine boydan çiziyoruz. Bıçağın ucuyla hafif şöyle kaldırıyoruz. Çok müdahale etmeyelim bıçakla. Evet. Şimdi aşı gözümüzü çıkardık. Aşı gözümüzün ortasında diğer meyve ağaçlarında da olduğu üzere büyüme konisi dediğimiz çıkıntı var. Bunun aşı gözünün üzerinde olması gerekiyor. Bu olmazsa aşımız beslenemeyeceği için aşımız tutmayacaktır. Şimdi şöyle bir T çizelim. Bıçağı vurduğumuzda hafif böyle ıslanma oluyor ağacın gövdesinde. Çok bastırmadan çizelim. Yani bu aşının geldiğini gösteriyor. Şimdi şöyle uç tarafını şöyle kaldıralım hafif. Çok gövdeye değmeden. Evet, şöyle kaldırdık. Aşı gözümüzün alt kısmını şöyle iliştirdik. Evet. Ağır ağır itiyoruz gözümüzü aşağıya. Evet, şu şekilde. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir husus var arkadaşlar. Bu da aşı gözün üst kısmı ile ağacın yukarıdan gelen kabuk kısmı uç uca değmesi lazım. Şimdi biz yerleştirdik göz kısmımızı. Bu birinci aşamamız tamam. Yani gözümüz şu an yerleşti. Şimdi sarma aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi sarma aşamasına geçiyoruz. Bez sargı olabilir, aşı bandı veya elektrik bandı olabilir. Bununla gözü fazla boğmadan şöyle alt kısmından başlayarak aşımızı saracağız. Çok bastırmayalım. Yani buna dikkat edelim özellikle. Şöyle gözümüz açıkta kalacak. Yani göz kısmının açıkta kalması lazım. Yoksa göz boğulur. Bu da aşının tutmamasına sebebiyet verebilir. Şöyle kabuklara dikkat edelim. Evet. Ben tedbiren üzerini elektrik bandı ile de yine geçiyorum. Tabi siz geçmeye de bilirsiniz. Bu şekilde yaptık. Evet. Şimdi sarma işlemimizi tamamladıktan sonra arkadaşlar Üst kısmını ister kesebilirsiniz veya büyük bir kolsa şuradan kabuk kaldırabiliriz. Evet, bu aşımızı biraz daha, yani sakızı buraya değil de buraya verecektir. Bu da aşımızın tutma ihtimalini arttıracaktır yani. Evet, şu şekilde üst kısmını soyduk, çevresini. 10-15 santim kadar yukarı kısmını. Evet arkadaşlar, menengiç ağacımıza Antep fıstığı göz aşımızı yaptık. İşlemimiz tamamdır. Aşağı yukarı 15-20 gün sonra bu yaprak sapı düşer. Burası kendiliğinden kurur. Buradan da anlayabiliriz aşımızın tutup tutmadığını. Aşımız bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.